Bugün Fikri Kereviz izliyoruz.
Yo, oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anneanne. Efendim kuzum. Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim? Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana.
Aha gülüyor.
Anne sen de beni çocukken ne döverdin ha?
Aa, olur mu? Ben sizi hiç dövmedim.
Dur bir
Yanlış hatırlıyorsun.
Hanım ne yapıyorsun?
Bakalım.
Antrenman yapıyorum.
Oha, bu kadar da beklemiyorum. Yüzü çıkmış.
Ailemi tanıyalım. Her şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben. Biz dört kişilik çok mutlu bir aileyiz.
Çok mutlusunuz.
Ben de, ben de seni çok özledim sevgilim. Ne var ya? Kapa şunu terbiyesiz.
Evet, böyle fısıldıyor.
Ne oluyor ya?
Aa, kalp
Niye kalp sesimi duyuyorum ki?
Kaç dakika olmuş? Bir dakika.
Allah Allah.
Çok sıcak. Çok sıcak.
Evet.
Dur şu yastığı çevireyim bari.
Arkası buz.
Oh. Annem saat on ikide gelirim demişti. Saat on ikiyi bir geçiyor ama hala gelmedi. Kesin başına bir şey geldi. Anne geri dön lütfen.
Evet, annesi gel.
Ulan ben evden gidince de mutlu oluyorsun. Nankör evlat. Gelir annem birazdan, ağlama. Sabahtan akşama kadar annemle hiç konuşmadım. Ev işlerini yaparken ne kadar da çok yoruluyor. Biraz sohbet edersem belki morali düzelir. Anne. Anne.
Evet, jumpscare artık.
Anne, kırmızı tişörtüm nerede? Anne, yemekte ne var? Anne, okul çantam nerede? Anne, şarj aletimi gördün mü? Baba. Annem nerede?
Oğlum şu çöpleri döksene.
Tamam anne, tuvalete gidip geleyim dökeceğim.
Ben kendi işimi kendim görürüm. Allah sizin elinize düşürmesin. Sizin gibi evlat olmaz olsun.
Tuvalete gidelim değil
Oğlum mutfakta yesene şunu.
Anne burada yiyeceğim ya.
İnşallah yere bir dökülür. Hadi inşallah yere bir kırıntı dökülür. Bırak şu telefonu, biraz ders çalış.
Anne sonra çalışırım.
İnşallah o sınavların kötü gelir. Hadi inşallah karnen kötü gelir de görürüm. Duşa mı giriyorsun?
Evet anne.
İnşallah o yerler bir ıslanır. İnşallah etrafı batırırsın da görürüm. Oh, sonunda tüm bulaşıklar bitti. Etraf pırıl pırıl oldu.
Anne, bunları odamdan getirmeyi unuttum.
Anne. Aha. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Anne hapishaneye girdi.
Anne ya, sabahları ben uyurken odama süpürgeyle dalmasan olur mu? Çok rahatsız oluyorum.
Tabii ben iyi bir anne olamadım ki. Ah ah, hiç değerimi kıymetimi bilen yok bu evde. Oy kurban olurum. Aynı benim tarafıma çekmişsin yakışıklı yavrum benim. Aynı babanın tarafına çekmişsin. Onlar da böyle sorumsuz ve tembel insanlar. Yazık yazık. Oh, evdeki bütün pislikten kurtuldum.
Evet.
Etraf pırıl pırıl. Artık ev işlerinden emekli olabilirim.
Zor olursun. Tabii olabilirsin. Herkese çamaşır atmış.
Ne oldu anne?
Aha.
Anne bu ne ya?
<laughs> Çok komik.
Anne, bu vantilatör nerede ya?
Oğlum girişte sağda duruyor işte.
Yok.
Yok burada, yok.
Oh.
Hayda.
Kızgın.
Annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm.
Bir şey mi diyecek? Yok.
Neden sinirlendi acaba?
Benim çok hiçbir şey.
Anca yat oğlum. Anca yat.
Ya.
Köle çalışıyor zaten.
Yattığını düşünen anne.
Oh ne güzel. Keşke ben de yan gelip yatabilsem. Ama bizim emekliliğimiz mezarda. Ay!
Anne ne oldu?
Yemeğe tuz koymayı unutmuşum.
Anne ya, o nasıl bir tepki? Ödümü kopardın.
Oğlum kalk bir yemeğin altını kapa, bir de bana çay koy.
Tamam anne, bir dakika.
Allah'ım sen hiçbir zaman ana babayı evladına muhtaç etme. Ben dokuz ay karnımda taşıyayım. Yemeyeyim, yedireyim, içmeyeyim, içireyim. Şunun yaptığına bak.
<laughs> Bir kızıyor. Aa, kızgın.
Oğlum.
Ha!
Oğlum.
Ha!
Evet.
Anne! Anne neredesin? Ya nereye kayboldu bu kadın? Annelerimizin söylediği sözler. Allah canımı alsa da kurtulsam. Ben giderim ekmek almaya. Nereye koyduysan oradadır. Yerler hep saç hep saç. Akşam yatmak bilmezsin, sabah kalkmak. Siz de yorumlara bir anne sözü yazabilirsiniz.
Evet doğru.
Anne karnım ağrıyor ya. Anne ne yapıyorsun?
Bunların tek bir sorumlusu var, o da telefon. Bu şeytan icadı yok edilmeli.
Hanım ne yapıyorsun? Onun da taksidi bitmedi.
Yakalandık hehe.
Sizi
Aferin sana.
Aha.
Al bir tane daha kır ya, çekinme.
Anne bunu nereye koyayım?
Gel kafama koy gel. Gel. Oğlum.
Efendim anne.
Kumandayı uzat.
Anne ciddi misin?
Uzat şu kumandayı.
Kendisi
Upuzun saçlarım, incecik belim vardı. Beni ne doktorlar, mühendisler istedi de işte babam vermedi. Sonra da işte senin o baban olacak herifle tanıştık. Severek mi evlendik sanki? Görücü usulü işte şöyle böyle derken yirmi seneyi devirdik. Canım oğlum, gel biraz içeriye kurban oldum.
Tamam anne, geliyorum.
Otur biraz, baban konuşacak biraz seninle.
Ha.
Tezgah lan bu.
Çok iyi konuşacak.
Baba, telefonun çalıyor.
Ver bakalım. Alo. Evet, babasıyım. Öyle mi?
Çok
Ha.
Bak şimdi bu benim anı defterim.
gerilimli bir an.
Burada babaannen, deden, halan, yengen bana neler yaptı, ne eziyet ettiler hepsini yazdım. Al bunu oku ve bil.
Anne, ben bunu nasıl okuyacağım ya?
Evet doğru.
Sus, ben senin annenim. Oku diyorsam okuyacaksın.
Hemen kızıyor.
Al bakalım, bu senin hediyen.
Teşekkür ederim baba. Ama bizim paramız yok ki. Borç içindeyiz. Zar zor geçindiğimizden ötürü babam sürekli sinirli ve gergin. Sırf mutlu olayım diye tekrar borca girerek bana bu hediyeyi aldı.
Evet.
Belki telefon istemeseydim tekrar borca girmezdi. Suçluluk hissediyorum.
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları?
Baba, hayır.
Çürüyecek, yazık ya yazık. Ben yerim.
Tamam.
Daha da meyve falan almam eve.
Doğru, mantıklı.
Oğlum getir bardağını çay koyayım.
Baba yavaş yanacaksın.
Bana da koy.
Hepsini bitirmiş bu.
Ben geldim.
Bıktım senin bu çocuklarından.
Evet.
Sabahtan akşama kadar oturuyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok. Su içtiği bardağı bile kaldırmıyorlar. Babana söylerim diyorum ama babayı sayan kim?
Hemen ultimate baba oldu.
Baba bu telefon donuyor artık ya. Yenisini alalım.
Yok, idare et. Borcumuz var, sonra alırız. Alo.
Bu.
Ne? Köye para mı lazım? Oğlum git şu böbreği sat. Amcanlara para lazımmış.
Ama böyle.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum baba.
Anca oyun oyna zaten.
Ne oldu baba?
Evet.
Biz sana sekiz sene önce gitar almıştık. Nerede o?
Nasıl yani?
Nasıl?
Hani öğrenecektin?
Evet. Bilmiyorum. Ama burada yok da bende de var.
Sen adam olacaksın da ben göreceğim. O ağzından çıkanlara da dikkat et. Kemiklerini kırarım senin.
Tamam baba.
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum baba.
Baba.
Bu kapı açık kalsın.
Şimdi şimdi.
Ama içeri ses gider. Buranın ne kadar güzel bir manzarası var ya. Çayı da güzel. Buraya hep gelelim valla. Değil mi?
Evet.
Ya biz buraya para verince mi güzel oluyor? Benim köyümün manzarası yeminle daha güzel.
Köy, köy ne alaka dayı?
Alırız semaverimizi, demleriz çayımızı mis gibi. Ama yok. İlla para harcadığımız yer kıymete biniyor.
Hayır.
Bu yeni nesil bir garip vallahi ya.
Köy ne alaka ya?
Anne ya, kedi ya da köpek sahiplenelim mi lütfen?
Ne gerek var oğlum? Evde senin gibi bir hayvan var. Sen yetersin bize.
Doğru değil.
<laughs>
Böyle dedi.
Seni değil. Aha.
Baba bak yeni ayakkabı aldım.
Kaç lira verdin sen buna?
Ulan şimdi bin lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim.
Evet, düşünce bağırmaz.
iki yüz lira verdim baba.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya iki yüz lira verilir mi?
Allah.
Ya bu saate kadar yatılır mı? Kalkın da bir pazar günümüz var ya.
Gelmiyor.
Hep beraber bir kahvaltı yapalım. Kalkın. Ben sekizde kalktım, siz hala uyuyorsunuz. Az erken kalkmayı öğrenin. Hadi kalk. Ben izin günümde bile erken kalkıyorum, sizin yaptığınıza bak.
Sonra gülüyor. Evet. <laughs> Evet.
Of, her yerim ağrıyor ya. Bir de sürekli uykum geliyor.
Kesin.
Çok kötüyüm çok.
O telefon.
Oo, ulan bizim rolümüzü çalıyor he.
Evet.
Ben bunu döverim ha.
Çalıyor.
Susun. Ya susun susun. Şu dünyadan bir haberiniz olsun az.
<laughs> Susun susun diyor.
Dinleyin. Ya dinleyin dinleyin. Sessiz ol. Heh, ne diyor?
Sessiz ol.
Dinle dinle. Konuşma.
Of, sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya?
Konuşmuyor ki. <laughs> Evet. Bugün bilgisayarında her şeyi yapıyorsun. Bilgisayarda aynı barut gibi oluyorsun diyor.
Baba ne yapıyorsun?
Oğlum arabadan boş bidonları getir de su dolduralım çeşmeden.
Yıkıyor. Evet.
Köyümün şifalı suyu bu.
Kendini yıkıyor.
Gelin gelin ben çıkayım da elinizi yüzünüzü yıkayın.
Sen kiraz mı yedin lan?
Evet.
Hı hı. E çekirdekleri nerede bunun? <laughs> Bak yere falan atmadın değil mi?
Ağzında.
Annem ikimizi de öldü.
Oha.
Abi biraz verir misin?
Kardeşim.
Canım çekti. Yürü git lan. Hmm. Of iyi tamam al.
Evet, çok hızlı hemen. Hmm.
Anne bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Paramız yok diyor.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Hepsi
Bunu sen istedin anne.
Aa.
Ah, istiyor.
Allah kahretmesin seni.
Öf, aramasana ya. Ver lan şu telefonu artık. Ya abi ya. Sus.
Evet. Oha.
Oğlum, şu tırnağını düzgün kes, etrafa sıçrayacak.
Bakın. Oha abisine.
Bak televizyonu kırdığımı annemlere söyleme tamam mı?
Ben sorarım.
Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Televizyonu kim kırdı lan?
Babası geliyor.
Baba vallahi abim kırdı.
Abim kırdı diyor.
Yapma dedi baba, gitti vurdu vurdu kırdı. Bence senden nefret ediyor o yüzden kırdı.
Ben de evet böyle söyler.
<laughs>
Oy, kıyamam oğluma.
Ay yaralanmış hemen.
Yüzün uf oldu senin. Gel hemen temizleyelim.
Hemen kirlenmiş hemen.
Sen de git banyoya gir. Şu haline bak. Yine üstünü başını batırmışsın.
Allah bıçak saplamış, kavga etmiş.
Lan insene şuradan. İnmiyorum sana ne? Ben burada çok mutluyum.
Düşecek.
Lan bak in in. Düşeceksin sonra annem bana kızacak.
Düşecek.
İnmeyeceğim.
Evet.
Ah.
İyi misin lan?
Ah.
Abi beni tuvalete götürsene. Ya kendin git, gelemem. Abi lütfen. Hayır. Abi korkuyorum. Lan neyden korkuyorsun?
Canavar olduğunu zannediyor.
<laughs> Allah, saat on iki olmuş. Ulan filmin de en güzel yeri. Bizimkiler saati fark etmedi sanırım. Beni de fark etmesinler bari. Şöyle hareketsiz kalayım da saatin geç olduğunu anlamasınlar.
Hı.
Hareketsiz kal, yokmuş gibi davran, hareketsiz kal.
Evet. Oha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Buradan çıkmak istiyorum lütfen. Benim bir ailem var. Evde otuz iki çocuğum bekliyor.
Kesin.
Çıkarın lütfen.
Bekliyor.
Öf, sucuk gibi olmuşum ya. Bu ne sıcak.
Evet. Gerçekten.
Öf, yandım. Ay nefes alamıyorum. Ah.
Buralarda çay içen anne.
Ulan aynada normal görünürken telefonda niye böyleyim?
Çok çirkin ol görünüyor.
Ya terkana battım, çıksana artık.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki. <laughs>
Allah.
Lan bir tek sen kaldın, hadi çık.
Sen sana.
Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım.
Güzel pozisyon. Diyor.
Aşkım yazışıyorduk işte, niye aradın?
Aşkım biz neden sürekli yazışıyoruz? Niye hiç aramıyorsun beni? O sesler ne?
Benim kapatmam lazım.
Bilmem koltuk falan.
Ne istiyorsun oğlum sen, ne?
Ya odama girmeyin, adımı söylemeyin, bana iş yaptırmayın.
Evet.
Ya beni bir tek bırakın Allah aşkına. Bıktım artık, bıktım. Bir şey istemiyorum baba.
Bir şey. Hemen bir şey deyince bir şey yok baba. Nereye koydun?